Merhabalar, ben İpek. Profesyonel mutfak şefiyim.
Merhaba, ben Gökçen.
Ben İlayda. Profesyonel mutfak şefi değiliz.
Profesyonel mutfak şefi değiliz. İkimiz ancak bir kişi ediyoruz. O yüzden ikimizi konuk aldı ya zaten. Korkuyorum da biraz.
Farklı bir teknikle onu donduracağım.
Kuşkonmazlı, safranlı karidesli taze makarna.
Makarna.
Tabii ki o kadar kolay olmayacak.
Önünüzdeki ürünler toplamda 1962 TL tuttu. 260 lira.
Müthiş.
Hadi bakalım. İlayda az önce kustu. Ben gelemem böyle şeylere.
Gerçekten. Bıst geldi.
Herkes ederi kadardır bu hayatta.
Of ya, her şeyimi kaybediyorum.
Ben bittim şu an, ne yapacağımızı hatırlamıyorum.
Elim gözüküyor altından.
Bu. Ya bir de
Bu da benim sırrım.
Soru jokerini mi kullanıyorsun?
Hayır.
Bunlar
Herkes önündeki çöpleri süpürsün.
çok lezzetli.
Ben burada haklı çıkmaya çalışmıyorum.
Ben çıkmaya çalışmıyorum.
Doğru yemeği çıkarmaya çalışıyorum.
Doğru yemeği çıkarmaya.
Gerçekten müthiş. Tamam, yapacağım şimdi. Kızlar bana ne yaptı çok merak ediyorum.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
3, 2, 1.